Ne pişirsem? Yılmaz ne yersin akşam için?
Dur bakalım sen geç otur. Yorulmana izin veremem.
Niye oturacakmışım, karnım zil çalıyor.
Açsın madem otur, ben hazırlarım. Sucuklu yumurtaya ne dersin?
Kim hayır der ki? Yanına da kocaman bir çay.
Küçükken seni de böyle seyrederdim uykunda.
Kıskançlıktan değil mi? Kıskanır mıydın beni?
İlk doğduğunda annemler seni daha çok sevecek diye nasıl korkmuştum. Sonra büyüdük. Bu defa işler tersine döndü. Annemle babam seni benden çok sevmesinler istedim. En çok ben seveyim istedim.
İlkokulda hani bir çocuk benim saçımı çekti diye nasıl dövmüştün?
Ah, bak öyle vakam çoktur.
<laughs> Bir abinin ne demek olduğunu o gün anlamıştım. Bugün gidip cemaatini bildirdiğinde yine aynı şeyi hissettim. Senin her zaman yanımda olduğunu.
Filiz, ben hep aynıyım. Ben senin mutlu olmanı isterim. Kimse benim kardeşimi üzemez. Kim olursa olsun. Seni üzeni ben de üzerim.
İyi misin? Bir tuhaflık yok değil mi?
Hiçbir şeyim yok benim. Doktorun ki işgüzarlık. Bir de 24 saat uyuma diyor boşu boşuna.
Mızmızlanma. Doktor ne diyorsa o yapılacak.
5 harfli bir liman şehrimiz.
İzmir.
Peki, bakırdan küçük kova.
Kaç harfli?
6.
İbrik.
Bakraç.
Anne, ne yapıyorsun burada? Ne oldu? Neyin var?
Filiz odasında mı?
Evet.
Öyle bir hata yaptım ki. Tamiri mümkün değil oğlum. Vicdanımı susturamıyorum. İçim çok dolu Ömer. Nasıl yaptım ben bunu kızıma?
Anne, bak beni korkutuyorsun.
Yılmaz çocuğun Cem'den olduğunu sanıyor. Halbuki Cem'le ikimiz yaptık her şeyi. Filiz'in o adamdan kurtulması için yaptık. Yılmaz'a gittim ve kızım başkasından hamile dedim.
Anne sen bu kadar ileri gitmemeliydin.
Biliyorum. Filiz'in hep Cem'le evlenmesini istedim. Geleceğini mahvetmesini seyredemezdim. Ama pişmanım. Çok pişmanım oğlum.
Bak, tamam ben de Yılmaz'dan hoşlanmıyorum. Hem bunun için bir sürü nedenim de var. Ama böyle olmaz. Yani bu yaptığın korkunç bir şey. Gel sen bu yükü daha fazla taşıma. En kısa zamanda Filiz'e açıkla durumu.
Bana neyi açıklayacaksın anne?
Annem anlatacak şimdi sana Filiz. Ben sizi yalnız bırakayım.
Feride, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Feride, müsaitsen buluşalım mı? Bir çay içeriz ya da sen ne yapmak istersen.
Bilmem ki. Muhalle abla erkenden uyudu. Şimdi uyandırıp çıkacağım desem ayıp olur.
E o zaman kaç gel. Olmaz mı?
<laughs> Olmaz Ömer. Yarın buluşsak.
Hadi kırma beni. Hem onlar farkına varmadan dönmüş oluruz, söz.
Peki geleceğim.
10 dakika sonra oradayım. Sokağın başında beklerim ben seni.
Tamam, görüşürüz.
Anneciğim, ne oldu söylesene, bir sorun mu var?
Nereden başlayacağımı bir bilsem.
Babaanne, babam nerede?
Biraz çıktı yavruş.
Ya niye gitti?
Hadi bakalım yatağımıza. Çok geç oldu. Ben Elif'i uyutup geliyorum.
Hı hı.
Hadi.
Ne oldu? Uykun mu var? Uyumak yasak biliyorsun.
Of. Ne yapıyorsun?
Bu filmi izledin mi?
İzlemedim, vakit olmadı.
İzleyelim o zaman. Ben izledim ama.
Kimsiniz siz? Ne oluyor? Rahat bırakın beni. Bırakın kolumu.
Hadi benimle geliyorsun.
Bırakın. Bırakın kolumu.
Hadi benimle geliyorsun.
<laughs> Bırak.
Beni buna sen mecbur ettin. Benimle konuşmak zorundasın, anladın mı? Bırak direnmeyi. Ömer! Ömer! Yürü dedim.
Ne oluyor lan?
Yürü hadi. Yürü hadi. Yürü.
Feride!
Fatma annenin yanına gideceğim. Sevmiyorum burayı ben.
Tamam, tamam.
Eskiden yanında yatmaya gelince istiyordun. Şimdi sevmiyorsun tabii, git diyorsun.
Film bu Aslı. Gerçek değil.
İçme şu zıkkımı odada. Kokuyor her taraf.
Ne gelmiş bunlar? Söyleyeyim sana bir şey.
Gelecek tabii. Evi burası onun. Evin gavuru sanki. Evladın o senin Hüseyin Bey. Bunlar diyor bir de. Ev sanki.
Evlatlarını bile
Koca bebek. Zor uyudu. Babası olmadan uyumazmış. Anne ne oldu? Ömer'le ne konuşuyordunuz anneciğim? Anne korkutma beni. Lütfen ağlama.
Konu Yılmaz.
Yılmaz mı?
Yılmaz. Bebeğinin. Yani senin Cem'den hamile olduğunu sanıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.